Ne gencecik şeyler, güzel pırıl pırıl insanları şehit ettiler. Hep intihar süsü verekten. Kim der? Münafıklar yaptı. Bizdenmiş gibi gözü gözüken münafıklar yaptı. Bu memlekete faydaları olmasın, memleket kalkınmasın, önü kesilsin diye. Niye? Müslümanlar ilerlemesin istiyorlar. Müslümanlar ilerlemesin. Müslüman ilerlerse ne olacak? Osmanlı ilerideyken ne vardı? Kafirler bile rahat ediyordu. Dağdaki hayvan bile rahat ediyordu. Sadece Müslüman rahat etmiyordu ha. Kafirler bile rahat ediyordu yani. Her tarafı dizayn ediyordu. Her tarafı dizayn ediyordu. Ama Müslüman egemen olmazsa, Müslüman hakim olmazsa zulüm hakim olur. Zulüm. Şimdiki gibi. Şimdiki gibi. Osmanlı güçlü olacaktı da bugün işte oralarda o işler olacaktı. Olabilir mi öyle bir şey? Olmaz. İşte onu istemiyorlar. Müslümanın hakim olması istemiyorlar. İçi dışarıdaki kafirler. Bizde de çok çabuk buluyorlar. Bizdeki kadar hain hiç dünyada hiçbir ülkede yoktur. Gidin Avrupa'ya, yani Fransa'sına, Almanya'sına, Danimarka'sına, Hollanda'sına, İtalya'sına gidin. Bir tane hain bulamazsın memleketin haini gelecek. Ama bize paranın ucunu gösterdiğin zaman abi milyonlarca hain bulursun. Şu memleketi satacak yani. Bulursun yani. Bizde çok hain var yani. Hocalar dikkat edin. Cennet o kadar ucuz değil. Nefsi tam, tam, nefsi tam çiğneyeceksin ki cennete giresin. Nefsi tam çiğnemezsen cehennemde bunu biraz düzeltelim de öyle cennete sokalım derlerse derler sonra. Değil mi? Sen burada işi düzeltmezsen ahirete gittin de ahirete gittin hele dur bakalım. Seni biraz te- törpüleyelim şöyle. Niye? Tam cennete girecek adam değilsin. Tamam imanın var ama amel noksanlığın var. Amel noksanlığın var. Namaz kılmamışsın, oruç tutmamışsın. Değil mi? Oruç tutmamışsın. Ne olacak? Bak bugün mesela geçen hafta bir dostumuzun kaynanası ölmüştü. Geçen hafta. Bu hafta da ne hikmettir? on gün geçmedi arada bu sefer kayınpeder öldü. Peş peşe gittiler yani. İşte hocam iskat. İskat hesaplıyoruz. Ne? Yani iskat nasıl olacak? Şöyle olacak. Böyle. Niye hesabı? Namaz kılmadığı namazları var. Görüyor musun Müslümanın işine? Kılmadığı namaza iskat hesabı. Gene o kadar itikadımız düzgün ama niye arkanda uğraştırıyorsun kardeşim? Kıl namazı kurtar başı ya. Kıl namazını milleti uğraştırma ya. Yok. Namaz yok, niyaz yok, dolaşıp gidiyoruz. Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki hadis-i şeriflerde La yu'minu ahadüküm hatta yekûne hevahu tebâ lima ci'tü bih. Hevası benim getirdiklerime, yani nefsi, arzuları benim getirdiklerime tabi olmadıkça sizden birisi hakkıyla iman etmiş olmazsınız. Resulullah'a, Resulullah'ın hadis-i şeriflerine ita, yani itaat etmiyorsan, içinde ona karşı bir şey varsa, aykırılık varsa kamil mümin değilsin.
Yani Resulullah Efendimiz bir şey getirdiğinde burada bir hadis-i şerif okuduğunda sadaka Resulullah. Resulullah doğru söyledi. Ve onunla da amel edeceksin. Resulullah doğru söyledi deyip onunla da amel edeceksin. Yok onunla amel etmezsen doğru Müslüman değilsin. Doğru Müslüman değilsin. Ya benim getirdiklerime tam tabi olacak ol- olmazsanız bulaşık mümin olursunuz. Kamil mümin olamazsınız demektir. Yani Efendi Hazretleri buyuruyor ki Resulullah diyor ki benim emirlerime tam uymazsanız bulaşık Müslüman olursunuz. Gevşek Müslüman şu anda. Vallahi Gazze'nin başına gelende, bakın yemin ediyorum size, Gazze'nin başına gelende, Suriye'nin başına gelende, Doğu Türkistan'ın başına gelende, efendime söyleyeyim nerede Müslüman varsa başımıza gelen tamamı İslam'ı yaşamamızdan, yaşamamadığımızdan kaynaklanıyor. İslam'ı yaşamadığımızdan kaynaklanıyor. İslam'ı yaşamış olsak bugün bunlar bizim başımıza gelmezdi. Bütün Ehlullah'ın konuşmalarında şunları çok gördük yani. Dünyanın öbür ucunda bir Müslüman kadının namusu kirletilmişse bütün Müslümanlar vebaldedir. Namus mu kaldı ya Filistin'de? Gazze'de namus mu kaldı ya? Ev mi kaldı, ocak mı kaldı ya? Ha? Bütün Müslümanlar vebalde. Cihat her Müslümana farz. Bana da farz, size de farz. Her Müslüman şu anda orada cihat etmediğinden vebaldedir. Yarın bugün ahirete gittiğimizde bunun hesabını vereceğiz. Efendim devlet şuydu buydu. Anlamam o işlerde ben. Devlet de sorumlu, millet de sorumlu. Cihat farz çünkü. Cihat farz. Cihat lazım şu anda. Ne demek ya? sekiz milyon Yahudi, iki milyar Müslümanı deve gibi istediği yere çöktürüyor, deve kaldırıyor ya. Milyon dolarlar, trilyon dolarlar, katrilyon dolarları var ama gel gelelim yedi sekiz milyon Yahudi'ye köle olmuşlar ya. Köle olmuşlar. Korkuyoruz ya. Siyasetli de bilmem şuydu da bu ya. Siyaseti mi kaldı kardeşim ya? Onlar hiç siyaset yapmıyor ama. Onlar gelecekte şöyle olur başımıza bu gelir demiyor ama. Her gün vuruyor ama. Her gün vuruyor. Hele sen bir kalk. Kalkamıyoruz. Niye? Kaldıracak imanımız yoktur. Yani bizi ayağa kaldıracak imanımız yok yani. Yani Titanus'a karşı direnen altı tane delikanlı gibi ayağa kalkıp da seni de beni de yaratan Allah'a ben iman ettim diyecek gücümüz kuvvetimiz yoktur. Koca imparatorluğa karşı beş altı tane, beş tane, beş tane. Altıncısı çoban, yedincisi kıtmir. Beş tane delikanlı kalkıyor. Sizin boş safsatalarınıza inanacak değiliz. Biz sizi de bizi de yaratan Allah'a iman ettik diyor. Hem de krala karşı. Ölümü göze alıyor. Ölümü göze alacaksın ya. Ölümü göze alacaksın kardeşim ya. Yok olmayı göze alacaksın ya. Efendi Hazretleri öyle der ya. Ya tavuk gibi yaşamaktansa ömür boyu horoz gibi bir gün yaşa öl ya. Bütün Müslüman izzeti şerefi mi kaldı ya? Kafirlerin yaptığını yapamıyoruz şu anda. Kafirlerin İspanya'nın, İtalya'nın gösterdiği cesareti göstermiyor, gösteremiyoruz şu anda Müslümanlar olarak yani. Koca bak yani Arap Yarımadası uyuyor ya. Korkusundan uyuyamıyor hatta. Korkuyor ya. Niye? Çünkü İslam'ı düzgün yaşamıyoruz. Kur'an'ı düzgün yaşamıyoruz. Kur'an'a uymuyoruz. Resulullah'ı dinlemiyoruz yani.
Resulullah dinlemiyoruz. Başımıza gelen o. Bak ayet-i kerimede Efendi Hazretleri en çok okuduğu ayet-i kerimelerden bir tanesi. A, tanıyacaksınız şimdi. Estağfirullah bismillah. Ve la terkenu ilellezine zalemu fetemessekümün naru ve ma leküm min dunillahi min evliyâe sümme la tunsarun. Anladı, hatırladınız değil mi? Efendi Hazretleri bunu Hud suresi. Çok acayip bir ayet. Çok da Efendi Hazretleri'nin sohbetlerde en çok okuduğu ayetlerden bir tanesi budur. O zulüm işlemiş olan kimselere en ufak bir meyil dahi göstermeyin. Zalimlere. Sonra ateş size dokunur. Sizin için Allah'tan başka yardımcılar da yoktur. Sonra yardım da olunmazsınız. Mevla zalimlere az dahi meyletmeye müsaade etmiyorken, az, azıcık. Ve la terkenu ilellezine zalemu. Az, az, azıcık. Meyletmeyin kafirlere diyor, zalimlere. Allah Kur'an'da Hud suresi yüz on üçüncü ayet-i kerimesinde. Mevla zalimlere az dahi meyletmeye müsaade etmiyorken ya çok meyletmeye müsaade eder mi? Kafir gibi yaşamaya Allah müsaade eder mi? Kimisi çarşafı belinden keser. Yahu neden kesiyorsun? Yani <coughs> burayı iyi dinleyin bakın. Bazısı var ya çarşaf iki parça, yani bir etek bir üst. Ona da müsaade edilmiyor. Bakın çarşafa, çarşafın iki parçasına müsaade edilmiyor. Ya çarşaf giymeyene ne diyeceksin? Öyle mi? Çarşaf giymeyen hanıma ne diyeceksin? Yani Efendi Hazretleri ne diyor ki bak. Efendi Hazretleri diyor ki kimisi çarşaf belinden keser. Yahu neden kesiyorsun diyor. Rahibeler öyle yapıyor. Bugün rahibelerin elbisesi iki parça diyor. Müslümanın elbisesi tek parçadır. Koyacak başına elbisesini baştan sona sadece gözler açık çekip gidecek. Kadın öyle giyinecek diyor. Sen rahibe değilsin, sen Müslümansın. Yani çarşafı bozmak şeriatı bozmaktır. Başka bir şey değil ha. Şeriatı bozmaktır. Nasıl bulduysak öyle yapacağız. Görüyor musun? Hani bazen böyle şey örnek veriyorum ya size. Diyorum ki mesela camide müezzin işte Sübhanallah demesi gerekirken ne diyor? Zülcelal ve Kemal Sübhanallah. Niye uyduruyorum bir şey? Katma bir şey. Eksiltme de. Nasıl duyduysan öyle. Sana nasıl geldi? Çarşaf tek parça. Tek parça olacak. İki parça olmayacak. Bak iki parçaya bölersen diyor İslam'ı bozdun. Şeriatı bozdun. Efendim çarşaf işte değil. Bozuyorsun. Kesiyorsun yani. Sana sarık nasıl geldiyse öyle. Sana cübbe nasıl geldiyse öyle. Sana Resulullah'ın bütün sünneti nasıl geldiyse öyle. Kur'an nasıl geldiyse öyle. Nasıl bulduysak öyle yapalım. Bekliyoruz şeriat gelsin. Şeriat ancak Mevla'nın emirlerini muhafaza etmekle gelir. Mevla emir tutmayanı sevmiyor. Bak şimdi şeriatın gelmesini bekliyoruz ya. Şeriatı biz yaşayınca şeriat gelecek. Şeriat gökten inmeyecek ki aşağıya. Öyle ya. Şeriat bugün Ankara'da otobüse binip de dokuz on beş arabasıyla gelmeyecek ki. Ya da İtalya'nın, Almanya'nın filan yeresinde uçakla gelmeyecek ki şeriat. Şeriatı biz yaşayarak getireceğiz. Biz şeriatı ya bugün efendim ülke bazında tamam şeriatla yönetilmiyoruz. Allah o günleri görmeyi de nasip eylesin. Amenna, ama senin teheccüdüne kim engel oluyor? Öyle ya. Kuşluğuna kim engel oluyor? Sarık sarmana engel mi var? Cübbeni giymene engel mi var? Çarşaf giymene engel mi var? Yok. E şeriat sen istemiyorsun.
Sen yaşayacaksın da bu gelecek daha. Ya Müslümanlar bugün İslam'ı yaşasa, şeriatı yaşasa, şeriat kendiliğinden gelecek ya. Şeriat kendiliğinden gelecek ya. Sen yaşadığın zaman başına gelecek şeriat. Nasıl biz şu anda bu sistemi çok seviyoruz, benimsiyoruz, değil mi? Hep de başımıza onlardan seçmek istiyoruz. Hep de ondan seçmek. Hatta şöyle söyleyeyim size. Bu ülkenin yarısı geçen dönem, geçen dönem kendisi siyaset konuşmuyorum ha. Allah için bak siyaset konuşmuyorum. Geçen dönem, geçen dönem Allah bütün siyasetçilere basiretlerini açsın inşallah. Ülkeyi yöneten herkese. Allah ferasetlerini açsın inşallah. Allah alınan bütün kararları, bütün yani yönetim şekli Kur'an'ı bir düzen nasip eylesin. Şeriata, İslam'a, sünnet-i Resul'a uygun eylesin. Yani şu anlarda yapılanların hepsi yüzde yüz doğru demiyoruz. Doğru, doğru değil, yanlış işleri de var. Ama düşünün ki annesi Yahudi, babası Ermeni olan bir adamı ülkeye Cumhurbaşkanı seçmek istediler ya. Ya yüzde kırk dokuz aldılar, yüzde kırk sekiz. Yüzde kırk sekizi bu ülkenin başına babası Ermeni, Yahudi, annesi Yahudi olan adamı Cumhurbaşkanı seçmek istiyor ya. Beni sen yönet diyor bu adam bak. Bu adam böyle yaparsa şeriat gelir mi kardeşim? Ha? Ya sen ehveni şerh dersin, tamam mı? Dersin ya hadi ondan iyidir. Yani abdest namaz var adamda dersin. Müslüman adam dersin. Allah yani kalpte kalpleri Allah biliyor. Daha düzgününü bulsak daha düzgünü tercih ederiz ama başka yok. Ne yapacaksın? Lan ben Ermeni mi seçeceğim ya bu ülkenin yönetmek için yani? Elbette Müslümanı seçeceğim ya. Tamam. Eksikleri kusurları var. Düzeltsin Allah Celle Celaluhu. Ama şeriat böyle gelir mi kardeşim ya? E, öbür tarafın hepsi düzgün mü yani? Çırılçıplak olanlar var, namazsız olanlar var, hortumcu olanlar var, hırsız olanlar var. Her şeyi var. E, şeriat böyle gelmez ki. Onun için Efendi Baba Ali Haydar Efendi daha bin dokuz yüz ellilerde elli beşlerde Fatih Camisi'ne girip de kafa kaldırın başınızı ey kafirler, kafası secdedeki kafirler diyor. Niye? O insanlara garip geliyor. Diyor niye diyor bu Efendi Baba? İnsanlar camide namaz kılıyor ya. Sen secdedeki adama kafir diyorsun ya. Bu nasıl acayip bir şey ya? Diyor ki tamam evladım çık kapını dur. Caminin kapısında dur, giriş kapısında dur. Çıkan herkese sor şeriat istiyor musun diye. Bir tane şeriat istemeyecek diyor. Şu an Müslümanlara sorun bakalım şeriat istiyorlar mı? Yüzde beş bile bulamazsınız. Gelir mi şeriat? İşte şeriat böyle gelmeyecek. Şeriat İslam'ı biz yaşarsak gelecek. Şeriat bir modeldir. Şeriat yaşam şeklidir. Kur'an şeklidir. Kur'an'ı bir düzendir. Kur'an'a uydurduğun anda kendini Allah kendiliğinden gelecek. Niye?